Dördüncü ünitemiz madde ve endüstrinin ilk testini çözmeye başlayalım. bir. Periyodik tabloda bir bölümü şekildeki gibi boyanmıştır. Boyalı bölümdeki elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi ortak değildir diye bize soruyor. Şimdi burada boyanan kısım soy gazların bulunduğu kısım. Hemen bir bakalım. Kararlı yapıya sahip olmaları doğru. Buradaki tüm gazlar kararlı yapıya sahiptir. Son yörüngelerinde taşınabilecek en fazla elektron taşırlar. B. Soy gazlar olarak adlandırılmaları. Evet, hepsi soy gazdır. Benzer kimyasal özellik göstermeleri. Evet, aynı grupta bulunan elementler genellikle benzer kimyasal özellik gösterir. Buradaki soy gazlar hepsi birbirleriyle kimyasal olarak benzer özellik gösterirler. Bu da doğru. Son katmanlarında sekiz elektron bulundurmaları. Burada bir ayrıcalık var. Şurada gördüğünüz en üstteki helyumdur. Helyumun son katmanında sekiz değil iki elektron var. Ve ilk on sekiz element içerisinde bunu bilmemiz yeterli. Diğer periyotlardaki elementlerden bahsetmeye gerek yok. O zaman cevabım D. iki. Yarı metallerle ilgili hangileri doğrudur diye bize sormuş. Şimdi oda koşullarında tamamı katı haldedir. Şimdi yarı metaller e, fiziksel özellikler bakımından metallere daha çok benzerlik gösterirler. Dolayısıyla yarı metallerin hepsi oda koşullarında katı haldedir. Bu doğru bir ifade. iki. Periyodik tabloda metaller ile ametaller arasında yer alır. Evet, şöyle zikzak şeklinde bir yerdeler. Sol tarafında metaller, sağ tarafında ametaller var. Doğru. üç. Isı ve elektriği metallerden kötü, ametallerden daha iyi iletirler. Evet, bu ifademiz de doğru. Hatta şöyle bir bilgi verebilirim burada. Ee, genellikle elektronik devrelerde yarı metaller kullanılır. Bunun nedeni şudur. Metaller sıcaklık arttıkça, yani metal bir devre ısındıkça elektriksel iletkenliği azalır. Ancak bu yarı metallerde tam tersidir. Yarı metallerde devre ısındıkça elektriksel iletkenlik artar. Ve bu nedenle elektronik devrelerde daha çok yarı metaller tercih edilir. O zaman üçü de doğru, cevabım D oldu. üç. Aşağıda periyodik tabloda bir element sınıfı ile ilgili bazı bilgiler verilmiş. Buna göre özellikleri verilen element sınıfı aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Kendi aralarında bileşik oluşturabilirler. Zaten buradan direkt çıkıyor. Ametaller kendi aralarında bileşik oluşturabiliyor. Tel ve levha haline getirilemez ametal. Oda sıcaklığında üç fiziksel halde de bulunabilir. Doğru. Mesela buna örnek vermemiz gerekirse e, brom sıvıdır, kükürt katıdır, klor ise gazdır. Isı ve elektriği iyi iletmezler. Bu da doğru. Ametaller. Cevaptan da emin olduk.
dört. Aşağıda nötr K, L, M ve N element atomlarının periyot ve grup numaralarını gösteren grafik verilmiştir. Bu elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bize soruyor. A şıkkıyla başlayalım. L elementi ısı ve elektriği iyi iletir. Metal olması gerekiyor. Bakalım. Evet, iki A grubunda metal doğru. B. L ile M elementlerinin katman sayıları birbirine eşittir. Katman sayısı aynı periyotta olduğunu bize söylüyor. Aynı periyotta mı L ile M? Evet. O zaman birbirine eşittir diyebilirim. C. K ile M elementleri benzer fiziksel ve kimyasal özelliğe sahiptir demiş. Benzer kimyasal özellik ve fiziksel özellikler için aynı grupta olması gerekiyor. Bakalım K ile M aynı grupta. O zaman ben bunu da söyleyebilirim. D. N elementin atom numarası M elementin atom numarasından büyüktür demiş. Şimdi atom numarası periyodik cetvelde soldan sağa doğru gidildikçe, yani grup numarası arttıkça ya da yukarıdan aşağıya doğru inildikçe periyot sayısı, periyot numarası arttıkça artar. Ancak burada N'nin periyot numarası küçük. Dolayısıyla atom numarası büyük değil, küçük olması gerekiyor. beş. Aşağıda bazı element sembolleriyle bu elementlerin periyodik tablodaki yerleri verilmiştir. Bu elementlerle ilgili hangileri doğrudur diye bize sormuş. Bakalım birinciyle başlayalım. Atom numarası en küçük olan hidrojen elementidir. Şimdi periyodik cetvele baktığımızda soldan sağa doğru gidildikçe ya da yukarıdan aşağıya doğru gidildikçe atom numarası artar. Dolayısıyla burada atom numarası en küçük olan hidrojen doğru. iki. Aynı grupta bulunan hidrojen ve sodyum elementleri benzer özellik gösterir. Şimdi burada hidrojen ametaldir. Sodyum ise metaldir. Bu nedenle biz bunları benzer kimyasal özellik gösterir diyemeyiz. Zaten e, tanımda da şöyle bir ifade kullanırız. Biz aynı grupta bulunan elementler genellikle benzer kimyasal özellik gösterir. Bu da e, bunun genellikle denmesinin nedenlerinden bir tanesi. Çünkü hidrojen ametal, sodyum metaldir. üç. Klor elementi alüminyum elementi ile aynı grupta, flor elementi ile aynı periyottadır. Klor alüminyumla aynı periyotta, florla aynı grupta. O yüzden buradaki şu ifadelerin yer değiştirmesi gerekiyor. Bu da hatalı. O zaman burada sadece doğru olan birinci önerme var. altı. Aşağıda elementlerin sınıflandırma fikrinin ortaya atılmasından günümüze kadar geçen sürede bazı bilim insanlarının yaptığı çalışmaların kronolojik sıralamaları tarih şeridi üzerinde numaralandırılmıştır. Buna göre numaralandırılmış yerlere yazılacak bilim insanları aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir diye bize soruyor. O zaman bir en başta olması gerekiyor. Dimitri Mendeleev, Mendeleyev'den sonra Döbereiner mi? Hayır, Döbereiner daha önce. Bu gitti. Döbereiner doğru. Döbereiner'dan sonra Mendeleev doğru. Mendeleyev'den sonra Moseley doğru. Sonra Glenn Seaborg doğru. O zaman bu sıralama doğru.
Diğerlerine de bir bakalım gene. Döbereiner daha sonra verilmiş, hatalı. Döbereiner, Mendeleev, Seaborg'un daha sonra gelmesi gerekiyor. Gitti. yedi. Aynı periyottaki K, L ve M elementleri ile ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Bu elementlerin periyodik tabloda soldan sağa doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye bize sormuş. Yani şu şekilde sıralamasını istiyor bizden. K elementinin yüzeyi parlak bir görünüme sahip. O zaman bu bir metal. Şöyle yazalım. Genellikle çünkü sol taraftalar. L elementin atom numarası en büyük. Şimdi aynı periyotta dediğine göre atom numarası en büyükse en sağdadır. O zaman L'yi buraya yazdım. M elementi ısı ve elektriği L'den daha fazla, K'dan ise daha az iletmektedir. O zaman bu bir yarı metal. Ametalden daha fazla, metalden daha az. O zaman şurada olması gerekiyor. Sıralamamız K, M, L şeklinde olacak. D şıkkında var bu. sekiz. Günümüzde kullanılan periyodik tablo ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize sormuş. Yanlış arıyoruz. Elementler artan atom kütlelerine göre sıralanmış. Atom kütlesi değil, atom numarası. Yanlışı bulduk ama bir diğerlerine bakalım. Elementlerin adı, sembolü, atom numarası gibi birçok özelliği yer alır. Doğru, sembolü, atom numarası gibi birçok özelliği üzerinde biz yazıyoruz. C. Aynı grupta bulunan elementlerin fiziksel, kimyasal özellikleri genellikle benzerlik gösterir. Doğru. Bir A grubunda biliyorsunuz hidrojen var. O ametal, diğerleri metal. O yüzden genellikle diyoruz. D. Elementler atom numaralarına göre sıralandıklarında bazı özellikleri periyodik olarak tekrar etmektedir. Evet, aynı gruba gelenler genellikle benzer kimyasal özellik gösteriyor demiştik. Bu da doğru bir ifade. Cevabımız A, emin olduk. dokuz. Periyodik tabloda numaralar ile belirtilen yönlerde ilerlendiğinde elementlerin genel özelliklerinde bazı değişimler verilmiş. Bu ifadelerden hangileri doğrudur diye bize soruyor. Bir yönünde ilerlediğinde periyot numarası değişmez. Bir yönü yatay ilerliyoruz. Burada aynı periyotta elementler. O yüzden periyot numarası değişmez. Doğru. iki ve dört yönlerinde ilerlendiğinde atom numarası azalır. Soldan sağa doğru gidiyorum ya da yukarıdan aşağı doğru gidiyorum. Bu durumda atom numarası artar, azalmaz. Hatalı. üç. üç yönünde ilerlendiğinde grup numarası artar. üç yönünde ilerlediğimizde grup numarası değişmez. Bu da hatalı. O zaman doğru cevabımız A.